Merhabalar herkese, ben Beyza. Bugün kalbimden konuşmayı niyet ederek açtım kaydı. Dilerim ki kalbimden gelenler boğazıma bir yol olsun ve oradan aksın. Şimdi yeni bölüm beklendi benden. Ben de beklentiye yanıt vermeyi seçtim bugün. Sen bir şeyleri beklediğini sanırsın hep. Halbuki beklediklerin de seni beklemektedir aynı zamanda. Bu podcast'te kalmaya devam ediyorum çünkü burada beni kalbiyle duyanların olduğunu biliyorum. Burada şu örneği seviyorum ben. Ok hedefe varmak ister ama hedef de oku beklemektedir aynı zamanda. Hedefini göremeden boşluğa oku atarsan o oklar yanlış yerlere savrulur durur, isabet olmaz ve oklar da ziyan olur, israf olur. Seni duymayacak olanlara bir şeyler anlatmaya çalışırsan kelimelerin israf olur. Dolu bir bardağa hadi ya daha fazla alabilirsin deyip su koymaya devam edemezsin. O yüzden böyle sınırlandırma ve çerçeveler içerisinde kalmak bazen iyidir. Beni duymak isteyenlerin varlığından haberdar olmazsam konuşamam. Benden konuşmamın beklendiğini bilmek beni konuşturur bu durumda. Beklentilerin sadece yorduğunu, üzdüğünü, hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyorsanız o yargıyı bir atalım bu bölümde. Beklentiler üzer, hayır. Beklentiler mutsuzluk getirir, hayır. Hedef tahtası belliyken sen eğer tam tersine atıyorsan, of ya bu niye böyle oluyor diyemezsin. Niye hedefi tutturamıyorum bir türlü diyemezsin. Beklentiler üzmez. Yalnızca yanlış yerde ve yanlış zamanda, yanlış kişilerden olmayacak şekilde beklentiler varsa üzebilir. Her birimizin etrafında bizden devamlı olarak bir şeyler bekleyen insanların varlığı mevcut, değil mi? Bu zaman zaman bizi strese sokan, sinirlendiren, bazen de kaçıran bir durum. O noktada sınırların yeniden belirlenmesi, haritanın yeniden oluşturulması fayda sağlayabilir. Deneyin. Birçok kişi şey der, eğer bu hayattaki beklentilerimizi minimuma indirirsek mutlu olacağımızı söylerler. Fakat bu hayatta sıfır beklentisizlik bir ütopyadır. Yemek yerken beklentin doymaktır. Uyuduğunda beklentin dinlenmektir. Bir şey söylüyorsan beklentin duyulmaktır. Sevgilinden beklentin seni sevmesidir. Meditasyondan beklentin düşüncesizlik hali ve zihnini eğitebilmektir. Bu örnekler böyle sabaha kadar çoğaltılabilir. Yani sürekli bir beklenti içinde yaşıyoruz ve hayatımızı böyle devam ettiriyoruz biz.
Bazen kendinden bir şeyler beklersin ve yapamazsın. Hayal kırıklığına uğrarsın günün sonunda. Ama hayal kırıklığına uğruyorsun diye kendinden e, beklentiyi bırakırsan ölmüş sayılırsın. Bir şeylere devam etme motivasyonu bir nevi beklentilerinden doğuyor aslında insanın. Diyelim ki ben meditasyon yaparken düşüncesizlik haline geçemiyorum ve bu bana göre değil. O zaman ben bunu burada bırakıyorum dediğinde gelişimini durdurursun. Ee, işte spor yaparken ay kolum yoruldu dersen kaslarını geliştiremezsin. Dolayısıyla beklentini karşılayamamış olursun. Eğer bu noktada kendinden hiçbir şey beklemezsen kendini geliştiremezsin ve işin sonu yine beklentiye çıkar. Kendinden çok şey beklediğini ama beklentini karşılamadığını bilirsin. Ve suçu yine beklentiye atıyor olursun burada. Beklenti kara koyun. <laughs> Halbuki beklentini ve enerjini doğru yöne yönelttiğinde hedefini tutturursun. Bir şeye beklenti duymak tek başına yeterli değil. O beklentiye yönelmek, beklentiyi dile getirmek ve o yönde enerji harcamak ve emek vermek hedefe giden yol buralarda bir yerlerde olmalıydı. <laughs> Nasıl yükseldim bir anda. Sakinleşelim. Ee, bir de bu hayal kırıklıklarını lehine çevirmek var. Şimdi biraz oraya gelelim. Kırıla kırıla kırılmamayı öğreniyor insan denen varlık. Her kırılma bir hediye getiriyor. Her seferinde. Farkındalık bu hediyenin görülmesine yardımcı oluyor bu noktada. Beklenti iyi veya kötü sonuçlanmak zorunda değildir. Beklenti sadece belirsizliğe karşı verdiğimiz bir tepki. Yani bilinemez. Bazen beklentin karşılık bulmaz. Beklediğinden daha kötü gelebilir. Bazen de beklediğinden çok daha iyi şeyler başına gelebilir. Bu da bir ihtimal. Hiçbiri de sebepsiz değildir yaşadığımız şeylerin. Hepsi lazımdır. Ee, İnşallah hepimiz beklediğimizden çok çok daha güzel şeyler yaşarız. Ve günün sonunda böyle aklımız tutulur güzellikten. Bu hafta sonu benim beyefendiyle beklentimizin böyle çok çok yüksek olduğu bir yerlere gittik. O küçükken çok gidermiş ve çok güzelmiş aslında orası. Biz böyle hevesle ve heyecanla, zirve bir beklentiyle kilometrelerce yol gittikten sonra bizi bir bataklık karşıladı arkadaşlar. <laughs> Sonra Ee, ay bataklık demişim ya, pardon, okyanus, okyanus, okyanus karşıladı. Neyse işte otuz yıl önce güzelmiş, artık değil. Ee, bunu öğrenmiş olduk. Ama yine de çirkin de olsa biz o bataklıkta oturduk, değil mi? Bu önemli olan. <laughs> Çünkü bunu kabul etmemiz gerekiyor. Sonuç olarak dünya üzerindeki hiçbir konum senin beklentilerini karşılamak zorunda değil. Ve muhtemelen o günü, e, biz ömrümüzün sonuna kadar unutmayacağız. Yani beklentimizi karşılasaydı muhtemelen bu kadar, e, şey yapmazdık, yani unuturduk. Ama böyle olunca değişik bir deneyim yaşamış olduk. Seyahatnamemdeki bataklık bölümüm. <laughs> Sen bir şeye karşı beklenti duymakta özgürsün ama o şey senin beklentini karşılayamayabilir ki çok olasıdır, doğaldır. Hiç beklentinin olmaması değil de sonucunun güzel veya kötü olmasının seni yıkmayacağı bir yerde durabilmek burada asıl mesele bence. Neyse, ben sözü daha fazla uzatmadan kapanışa geçiyorum yavaş yavaş. Bence bugünlük bu kadar yeter. Sesim de çok iyi değil zaten. Beklentilerinizi doğru yöne yönelttiğiniz ve kolaylıkla hedeflerinize ulaşabileceğiniz günler, haftalar, hatta yıllar, yok yok. Bir ömür diliyorum ben direkt hepimize. <laughs> Beklemede kalın. Hoşça kalın.